Arkadaşlar, Burcam TV'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte 24 saat siyah videosu çekiyorum. Bildiğiniz gibi 24 saat mavi videosu ve 24 saat mor ve pembe videosu çekmiştim. Ama bu siyah 24 saat siyah videosu onlardan biraz daha uzun olacak arkadaşlar. Bugün her anımı sizlerle paylaşacağım. Ve arkadaşlar, kanalıma hala mı abone değilseniz abone olun ve bu videonun altına like atın ve size bir şey soracağım. Yorumlara en sevdiğiniz rengi yazabilir misiniz? Beni çok mutlu edersiniz. Hadi o zaman başlayalım. Arkadaşlar, şimdi montumu giyeceğim. Dışarı çıkacağımız için montumu giyeceğim. Arkadaşlar, bugün her şeyim siyah olacak. Tek maskem hariç. <laughs> Maskem beyaz olacak tabii ki. Siyah maske bulamadım arkadaşlar. Dün her yerde aradım ama bulamadım. O yüzden tek maskem beyaz olacak. Başka her şeyim. Bu arada kuşlarım da ötmeye başladı. <laughs> Hadi gidelim o zaman ben. Arkadaşlar, ben kahvaltı etmedim hala. Ve kahvaltı etmediğim için kendime kahvaltılık bir şey alacağım. Şimdi alıp geliyorum. Bu arada arkadaşlar, eğer hani yorumlara istediğiniz renk, en sevdiğiniz rengi yazın demiştim ya. İşte onun altına da bir dahakine hangi renk çekeyim onu da yazmayı unutmayın arkadaşlar. En çok hangi renk gelirse o rengi çekeceğim. Şimdi kahvaltımızı aldık. Şurada Asrın da kendini alıyor. Hadi gidelim. Arkadaşlar, bu arada size ayakkabılarımı da göstermek istedim. Şimdi karnımız acıktığı için kendimize bir şeyler aldık. Bu arada like atmayı, hala mı abone değilseniz aşağıdan abone olun. Bu arada yorumlara en sevdiğiniz rengi yazın. O zaman geçelim.